Evet abi. Bu ne kadar alıyor? Kaç kilo?
8 metreküp.
Ha, 8 metreküp.
Evet ya.
Evet abi. Kaç dakika çalıştırıyorsun bunu? Ne karıştırıyorsun içerisine?
Bunu şu anda yonca balyasıyla saman balyası.
Yonca balyası, saman balyası. Karışıyor. Yem katıyor musun içine?
İçine arpa ezmesi, pamuk küspesi.
Arpa ezmesi ha. Pamuk.
Küspesi.
Allah Allah. Bu ne küspesi?
Bu da silaj küspe değil.
Ha slaj bu ya.
Mısır silajı.
Aha. Abi sizin seneye de yeter bu herhalde. <laughs>
İki yıl dayanma ömrü var bunun siloda.
Evet.
Yer silosu bu.
Evet abi.
O tekerlekler çürümesini engelliyor.
Aynen öyle. Evet.
Üzerinde ağırlık olsa o bozulması o kadar geç olur.
Ne kadar ağır olursa çiğniyorsunuz bunu değil mi?
Tabii. Tabii. İşlenmesi ağır makine çiğnenecek ki en az 7-8 tonluk makine olacak üzerinde çiğnenmesi.
Evet.
Ufak boşluk kaldı hemen bozuluyor ya.
Evet abi. Her sene ekim yapıyorsunuz mu?
Tabii ekiyor ya.
Her sene mısır yapıyorsunuz değil mi?
Her sene ekiyoruz ya.
Evet. Günlük akşam bir şey yetiyor mu?
Bir mikser bir şey yetiyor ya.
Bir de sabah he.
Bir de sabah yapıyoruz.
Aynen.
Ya bunlar Güney Amerika'ya şey getirdi. Uruguay'da.
Nasıl abi?
Uruguay'da.
Kuru?
Uruguay.
Ha Uruguay.
Güney Amerika.
Neyi?
Düveler, hayvanlar ya.
Ha, getirdiğin hayvanlar.
Onlara veriyorum ya.
Öyle mi? O ha şeylere nedir adı?
Angus.
Anguslara.
İki çeşit angus var. Bir red angus var.
Ne?
Red angus.
Aha.
Kırmızı demek yani İngilizce.
Aha kırmızı.
Bir de siyah angusu.
Ha. Ha bunlar siyah. Aha onları da çekeceğim şimdi.
Bir de Brangus var.
Evet. Brangus ne?
O ekseri Brezilya'da o hayvanlar var.
Anladım.
Orada onlar daha farklı.
Buralarda yok galiba onlardan.
Yok.
Burada hep siyah angus.
Burası siyah var.
Ha evet.
Geçeni var mı? Kesildi.
Evet.
Onlar beslenmiyor yani.
Bu şimdi devlet de herhalde şey yapıyor, görmüştürsün. Dağıtıyor angus, gördün mü?
Tabii genç çiftçilere dağıtacak ya.
Genç çiftçilere. Evet.
Şu anda bir et balık kurumunun aracılığıyla aldık ya.
Ha öyle mi?
Tabii et balık kurumunda
Siz kaç tane aldınız?
100 tane şey angus aldık ya.
Anladım. Burada saman balyası, yonca balyası, mısır sılajı. Pamuk neyi demiştin abi? Pamuk neyi var demiştin bir de?
Pamuk küspesi.
Pamuk küspesi, pamuk. Ha, evet.
Bu pamuk küspesi protein oranı yüksek. Hayvana bayağı yarar.
Evet.
B12 vitamini var.
Evet abi. Bu yaklaşık bir saat dedin değil mi?
Aşağı bir saat oluyor.
Bir saat karılıyor.
Ortalaması bir saat içerisinde hayvanın yemeği sunuyor.
Evet.
Bura bizim açık hava mutfağımız.
Nasıl?
Açık hava mutfağı.
He aynen. <laughs>
<laughs>
Bundan burada karılıyor şu an. Bu makineyle de iki sefer veriliyormuş. Sabah iki sefer, akşam iki sefer. Bir sefer de bundan veriliyormuş. O kaç metreküp bilmiyorum. Bayağı büyük. Erzincan'da organize sanayiye giderken Gümüştarla köyü var. Orada güzel bir çiftlik. Saman iyice karıştı. Şimdi sılajı koydu. Sılajla da tekrar iyice karışacak. Saman balyasına yonca balyası karıştı. Öbürüne karıştıracak. Yani tahminim öyle. Kanala abone olun arkadaşlar. Samanları makineye dolduracak. Ona da sılaj koyacak muhtemelen. Günlük 6 böyle 6 römork şey yapıyorlarmış. Yem karmasıyla. Bir tane bundan, iki tane öbürüyle veriyorlarmış. Bu abiler hakkını veriyorlar bu işin. Yani şura var ya, şu karşı görünen yer şurası. Oraya bir balya yığılıyordu. Yani ben ömrü hayatımda o kadar balyayı görmemiştim. Sılaj. Şu karşısı sılaj. Rüzgar var biraz. Üzgünüm. Sılajı görüyorsunuz mu?
Şuralardaki balyalara bakın bak. Şu çadırların altı hep balya, yuvarlak balya. Rüzgar çok, kusura bakmayın. Buraya detaylı bir video çekmek isterim ama şu an böyle biraz kaba taslak göstereceğim size. Ve diğerleri. Şu taraf, şu yan taraf Angus. Bunlar da ismini söyleyemiyorum, bilemiyorum cinsini de. Bir Red Angus var dedi. Bir de siyah Angus. Şu red dedikleri herhalde kırmızı. Kırmızı olanlar. Şurada başka mallar var. Şimdi burası sadece buradan ibaret değil. Bir de arka tarafı var. Burayı inşallah detaylı bir kere videosunu çekeceğim. Ama şunu söyleyeyim. Yani abiler ciddi manada şey olarak çalışıyorlar. Ben yazın her yerden balya getirdiklerini, saman getirdiklerini biliyorum, görüyorum. Buralar yani kendiliğinden olmuyor. Şunlar, şuradaki balyalar. Daha öncesinde kare balya falan yapıyorlardı. Sonrasında işte bu yuvarlak tip balya, işte demek biraz daha profesyonelleşmek için kare balya ufak oluyor ya, 30-40 kiloluk, onlardan yapıyorlardı. Sonradan büyüttüler. Vakitten, zamandan kazanmak için, şey yapmak için öyle söyleyeyim.
Gösterdiğim mallar sadece ön kısmı, <laughs> arka tarafı da var. Sayı vermeyeceğim. Ama bayağı şey var, hayvan. Etlik olarak şu anguslar. Yani daha öncesinde süt için şey yapılmış ama yavaş yavaş ete dönülmüş. Öyle bilgisini aldım. Yani böyle şeyleri seviyorum ben. Nedir adı? Profesyonel yapılmış hayvancılık durumlarını. Yani böyle etrafın biraz dağınık, düzensiz olduğuna aldanmayın. Burası sadece ön tarafı. Arka tarafındaki hayvanlar da, arka tarafta da hayvanlar var da. Yani hayvan dışarıda pisliyor, şey yapıyor. İşte bir yandan balyasını yapıyorsun, bir yandan şeyini yapıyorsun. Olur olmaz. O şey yapılamıyor, yetişilemiyor yani hepsine birden düzenlemesine falan. Şuralar biraz düzensiz gibi görünüyor. Ondan söyledim bunu da. Durumlar böyle. Umarım. Aslında birkaç tane daha böyle burada profesyonelce yapılan şey var. Nedir adı? Hayvancılık yapılan yer var. Bir tanesi doktor bir tane abi var. Süt işi yapıyor. Yine angus besiciliği yapan bir yer var. O da bayağı profesyonel, Avrupa standartlarında bir ahır. Rüzgar çok yine bu arada. Durum böyle. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. İyi seyirler.